Fenerbahçe'den sürpriz transfer hamlesi. Devre arasında masaya oturulacak. Trendyol Süper Lig'e Portekizli Teknik Direktör Jose Mourinho yönetiminde başlangıç yapan ve dört maçta üç galibiyet alan Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Yaz transfer sezonunu hareketli geçiren Sarı Lacivertliler, devre arası transfer döneminin çalışmalarına şimdiden başladı. Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco'nun devre arasında o yıldız futbolcuyla masaya oturacağı öğrenildi. İşte detaylar. Kanarya'da gündeme gelen son isim ise, Lyon ile sözleşme yenilemeyen ve sezon sonunda ayrılmasına kesin olarak bakılan Fransız on numara Rayan Cherki. Takvimde yer alan habere göre, Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco'nun Ocak ayında Lyon ve oyuncunun menajeri ile masaya oturacağı ve anlaşma zemini arayacağı öğrenildi. Cherki, on numara dışında sağ ve sol kanatta da görev yapabiliyor. Galatasaray'ın da gündemine gelen genç yıldızın Fenerbahçe'nin transfer teklifine vereceği cevap merak ediliyor. Cherki, Lig bir kariyerinde yüz on altı maça çıktı. Yıldız futbolcu altı gol atarken on altı asist yaptı. Genç oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor.